Merhaba arkadaşlar. Mr. B adlı abonemiz alltalk_tts Beta kurulumunu bir türlü yapamadığını ve konuyu Windows için anlatmamı istemişti. Windows'u zorunlu olmadıkça kullanmıyorum. O yüzden gelen güncellemeler çoğaldıkça sistemde kullanışsız hale gelebiliyor. Dün özel olarak Windows'u çalıştırdım ve tüm güncellemelerini tamamladım. Sonra da Alltalk TTS'in beta kurulumunu yaptım. Windows hiç sorun çıkarmadı ancak kurulumun son aşamalarında internetim gitti. Yine de kurulumu tamamladım. Ancak uygulamayı çalıştırdığımda bazı kütüphanelerin eksik olduğu ortaya çıktı. Onları da AT Setup menüsünü kullanarak tamamladım. Bugün de kurulumun videosunu çekmek istedim. İlk bölümü çektim. O zaman fark ettim ki headset mikrofonu devreye girmemiş. Seslendirme felaket. Sözcükler hiç anlaşılmıyor. Sorunu çözmek için 2-3 saatimi harcadım. Bir işe yaramadı. Anlaşılan Windows 11 kendisiyle uyumlu özel cihazlar istiyor. Bu yüzden bu çekimi yine Ubuntu üzerinden yapıyorum. Zaten her iki kurulumda tamamıyla aynı şekilde işliyor. Tek fark batch dosya uzantılarının Ubuntu için .sh, Windows için .bat olması. Gelelim kuruluma. Kurulum açıklamalarını mecburen Ubuntu üzerinden yapıyorum. Ama Windows 11 üzerinden nasıl yapacağız onu açıklayarak anlatacağım. Proje adresimiz https github.com eru123 alltalk tts. Beta adresi yine github.com eru123 alltalk tts /tree/alltalk beta. Beta kurulumu için buna dikkat etmek lazım. Yani alltalk beta burada kritik ifade. Altyapımız coqui TTS. Gereken disk alanımız 12 GB. Bunu ben denemelerimde ulaştığım bir rakam. Bir yerlerde böyle bir bilgi verilmemiş ya da ben rastlamadım ama gördüğüm 12 GB civarında bir alan gerekiyor. Python sürümü 3.8. Windows üzerinde kurulu olan Python sürümü benim 3.8. Ubuntu'da ise 3.11'de. Windows 11'de de aynı makine, 32 GB RAM, 1 TB disk, 6 GB'lık bir Nvidia ekran kartı var. Şimdi kurulum yine bu sefer tabii Adres şu AXAX biçiminde değil de C'de GitHub isimli bir klasör oluşturup bunun içine giriyoruz. Mkdir GitHub demiştik. Bunu doğrudan da açabilirsiniz. CD işlemlerimizi komut penceresi üzerinden yapıyoruz elbette. CD GitHub'la hemen burada aynı komut cd GitHub dedik. GitHub klasörünün içine girdik. Beta kurulumu burada kritik noktayı açıklayayım. Şimdi normalde git clone HTTPS, şuradan kopyalayayım hemen. Copy şu şekildeydi. Git clone HTTPS github.com ru123 alltalk tts .git. Şimdi bu şekilde kurulum yaparsak normal kurulum, yani kurulum değil indirme yaparsak, klonlarsak normal sürümün klonlamasını yaparız. Halbuki bizim şuraya git clone'dan sonra ya iki tire branch alltalk beta dememiz lazım. Ondan sonra enter'a basacağız. Klonlama işlemi başlayacak. Ya da çift tire branch yerine şurada branch'in sadece B harfini bırakıyoruz ve tire de tek git clone eksi B alltalk beta HTTPS vesaire o klasik adresi yazıyoruz. Bu şekilde enter'a basarsak orijinal projeyi değil, yani beta sürümü için gereken dosyaları klonlamış oluruz. En kritik nokta bu. Diğer bütün işlemler aynı şekilde devam ediyor. Beta sürümünü kuramamış olan arkadaşlar, yani kurulumu yapıyor, her şey yolunda gidiyor ama karşılarına beta sürümü değil de standart sürüm çıkıyorsa bilin ki şu eksi B alltalk beta ifadesini kullanmamışlardır. En kritik nokta bu. Bunu uygulamayacağım çünkü zaten var. Ctrl C, bozmayayım sistemi. Klonlamayı yaptık. Şimdi burada cd klonlamayı yaptığımız zaman yeni bir klasör oluşuyor. O da alltalk_tts. Oraya geçiyoruz. Burada dir dediğimiz zaman, pardon, tabii ha, dir burada da çalışıyormuş. Güzel. Şimdi bakın burada bazı dosyalar bat, bazıları sh uzantılı. Atsetup.bat, atsetup sh. Bu sh'lı olan Linux üzerinde Ubuntu'da benim için etkin olan dosya bu. Windows üzerinde ise atsetup bat devreye. Sadece atsetup yazıp Enter'a basarsanız bu dosya Windows ortamındaysanız devreye girecektir. Bizim ilk baştaki kullanacağımız, kurulum için kullanacağımız batch file dosyası budur. At setup bat. Şimdi bunu çalıştırdığımız zaman bakın at setup sh, ben sh yazıyorum ama siz, pardon, şu nokta, siz doğrudan sadece at setup diyeceksiniz. Enter'lıyorum. Karşınıza aynen bu şekilde bir menü çıkacak. Kurulumu yapmak için burada Standalone Application, yani iki nolu seçeneği kullanıyorsunuz. Eğer vazgeçmişseniz, kurulum yapmak istiyorsanız 9 tuşuna basıp çıkabilirsiniz. Yani bir şöyle çıktı. Standalone için 2'ye bastık. Bir menü daha çıkıyor. Ben kurulumu şimdi yaptırmayacağım ama bu menüyü göstermek istiyorum. Burada bu kez standalone, yani standalone application dediğimiz tek başına uygulama. Uygulama olarak kuracağımızı söylüyoruz. Menünün ikinci aşamasında, yani bir önce 2 demiştik, buraya geçtik. Burada da 1'i seçiyoruz. O zaman kurulum işlemleri başlıyor. Şimdi ben kurulumu yaparken sonuna doğru bitmek üzereyken internet kesilmişti ama ona rağmen işte tamamlandı. Fakat bazı kütüphaneler kurulamamış. Bunu çözebilmek için de bakın burada Reapply Update the Requirements File var. Yani kütüphanelerde bir takım sorunlar olduysa, eksiklikler olduysa bu menüdeki 3 numaralı seçeneği kullanarak o kütüphane dosyalarındaki eksiklikleri, yanlışları giderebilirsiniz. Python sanal ortamını tamamen ortadan kaldırmak, silmek istiyorsanız 4 numaralı seçenek işinize yarayacaktır. Bir de şu olabilir. Ben hiç kullanmadım şimdiye kadar ama eğer biraz zaman geçti, siz işte projeye tekrar baktınız ama arada yeni dosyalar yüklendiyse sisteme, değişiklikler yapıldıysa o zaman bu 2 numara seçenekle Git pull the latest alltalk updates from GitHub. GitHub'tan değişiklik olan dosyaları indirmesini, oradan çekmesini sağlayabiliyorsunuz. 5 numarada bir şekilde işte bir takım değişiklikler yaptınız ama hala sanki yapılmamış gibi davranıyorsa o zaman cache problem yaratıyor olabilir. O zaman 5'i kullanarak da bu pip cache'ini sıfırlamanız mümkün. Generate a Diagnostics File hiç kullanmadım şimdiye kadar. Yani herhangi bir şekilde bir takım sorunlar yaşıyorsanız bunu kullanarak elde edeceğiniz log dosyasını inceleyebilirsiniz. Başka bir şey. Şimdi tekrar ben çıkıyorum. Bir daha girelim. Evet, burada aslında Deep Seed kurulum seçeneği olması lazım ama ilginç bir şekilde, evet, yani Deep Seed zaten zorunlu bir şey değil. Deep Speed zorunlu değil, isteğe bağlı. Kurulumu yapmadığım için, yani şu anda işlemleri devam ettirmediğim için o 6 numara seçenek çıkmamış olabilir. Karşınıza çıkarsa onu ve kurmak isterseniz bunu 6 numaralı seçenekle bu kurulumu yapabilirsiniz. Tekrar çıkalım. Şimdi gene dir diyelim.
Çalıştırmak için kurulumu tamamladınız. Windows üzerinde yaklaşık 1,5 saat sürdü kurulum. İşte sizin makinenizin kapasitesine, hızına, internet hızına vesaireye bağlı olarak bu süre değişebilir. Ama yani birkaç saatlik bir zamana ihtiyacınız olabilir. Bunun baştan farkında olun. Çalıştırma için de yine bir batch file kullanıyoruz. Bu sefer AT setup'ı değil de şu start alltalk.sh, bu benim sistemimde. Sizde ch değil, burada bat olacak. Start alt çizgi alltalk yazıp enter'a basarsanız, tabii bu klasörün içinde olmak kaydıyla, yani alltalk GitHub'ın içinde, alltalk TTS klasörünün içindeyken start alltalk ch veya alltalk bat derseniz sizin sisteminizde devreye girecek. Evet. Şimdi tabii bu şey kurulum, bu indirme, yani kurulum 1,5 saat sürmüştü. Bu yeterli değil. Aynı zamanda modellerin indirilmesi söz konusu. Bu da epey zaman alan bir süreç. Bunu bir kez yapıyorsunuz. Yeni bir model kullanmadıkça, yeni bir modele ihtiyaç duymadıkça bu işlem sadece bir kere gerçekleşecek. Yani sistemi Start All Talk'la çalıştırdınız. İlk başta şimdi ben de onu kapatayım da nasıl açıldığını göstermek istiyorum size. Evet. Kestim. Aksi halde hata mesajı verecekti. Şimdi all talk alt çizgi TTS. Siz Windows ortamındayken sadece burada Enter'a basmanız yeterli olacak. Ben CH'ı ekleyeceğim. Bir de yine Linux ortamında buna ihtiyaç oluyor. Yani bu klasörde demek bu işaretler. Bunu çalıştırdığım zaman, pardon, <laughs> evet. İşte yine söylediğimizi yapmazsak böyle oluyor. Start alltalk.ch Enter'ladım. Bakın, bir alltalk TTS yazısı çıkacak. Aynı şekilde config file update devam ediyor. Standalone mode.
WAV file deletion disabled, yani WAV dosyalarını otomatik silmeyeceğini söylüyor. GitHub en son ne zaman update edilmiş onun tarihini veriyor. Transcoding işlemleri için FFmpeg kullanılıyor. Onun mevcut olduğunu, bulunduğunu söylüyor. Bir takım burada uyarılar veriyor. Sizde de bunlar veya biraz farklı uyarılar gelebilir. Şöyle biraz şey yapayım. İlginç. Neyse. Yani onlara çok dikkat etmeyin. DeepSpeed ben kurmuştum. Onun sürüm numarası. Python sürümü 3.11. Sizde hangi Python sürümü varsa onu göreceksiniz. PyTorch sürümü bende 2.3.1. CUDA 12.1 var. Ortak çalışıyorlar. CUDA versiyonu 12.1. Model Engine olarak XTTS V2 2.03 kullanıyorum. CUDA ile birlikte. Yine bazı uyarılar vesaire vesaire. İşte lisans dosyası ne kadar 73 saniye sürmüş mesela. Şunlar önemli. Klasik sürümü kurduğunuz zaman sizin bir tek HTTP 127.001.7851 adresiniz oluyor. Beta sürümünü kurduğunuzda size 3 tane adres seçeneği geliyor. 2 tane port. Birisi 7851 nolu port, diğeri de 7852 nolu port. API için 7851 nolu port kullanılıyor. Gradio için, yani yerel internet şeklinde açtığınız zaman sistemi de şuradaki 127.001 7852 devreye giriyor. Bu light mode giriyor bu şekilde verirseniz. Dark mode, yani arka planı koyu olsun derseniz de 7852'den sonra soru işareti çift alt çizgi theme eşittir dark biçimde girerseniz arka plan koyu olur. Sistemi bir şekilde durdurmak isterseniz Ctrl C tuşlarına basabilirsiniz. En önemli noktalardan birisi şu: Alltalk Server Ready. Şu en alttaki yarısı görünen, şimdi bir türlü Halledemedim. İlginç bir şekilde. İyice küçülteyim şöyle. Neyse. Şu Alltalk Server Ready yazısı okunur duruma geldiyse o zaman sizin sisteminiz artık çalışmaya hazır demektir. Şunu da göstereyim hemen. Ya browser'ı açıp şey yaparsanız, bu adresi kopyalayıp enterlarsınız ya da kontrol tuşuna basarak şuraya tıklarsınız. Bir diyeyim de. Evet, şey de bu. Karşınıza çıkacak olan bu beta sürümü. Şurada bir tane bir seçenek daha vardı. Onu kapatma imkanı var. Ben kapatmıştım. O şu anda görünmüyor. Sizin en çok kullanacağınız yer bu Generate TTS menü sayfası. Burada bunu da şimdi anlatmayayım çünkü çok uzayacak. Burada kesiyorum. Yani çok aksaklıklar oldu. Kusura bakmayın. Gerçekten sistem bayağı uğraştırdı beni son zamanlarda. Umarım en kısa zamanda onu da toparlarım. Evet, şimdilik burada kesiyorum. Kullanımıyla ilgili de yeni videolar çekeceğim. Bir türlü zaman bulamadım ama en kısa zamanda halledebileceğimi umuyorum. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.